Kilo verince anlıyorsun aslında neleri kaçırdığını ya da nelerden taviz verdiğini. Yani bol giyiniyordum, vücut hatlarım belli olmasın, denize gidemiyordum arkadaşlarımla falan. Bir kıyafet giysem bile zaten zor bulunuyordu ki giysem bile görünüşümden dolayı kendime yakıştırmadığım için pek hevesli değildim ama ilk 30 kilo verdiğimde falan kıyafetlerim hiç olmayacak düzeye geldiğinde ilk alışverişimde ilk defa kendim kıyafet beğendim falan böyle ve aynada kendime baktım, gerçekten çok güzel hissediyordum. Ben Yusuf, mide ameliyatının 7. ayındayım, tüp mide ameliyatının. 140 kilo ile girdim. Şu an 90 kiloyum, 50 kilo verdim. Sadece kilo olarak değil de sanki her şeyim bir düzene girdi, nasıl desem. Yürümesi falan hani daha zayıf oldukça daha heveslendim. Hani böyle özgüvenim yerine geldi, motivasyonum yerine geldi. Her şey bir ön adım oldu daha çok. Herkes her zaman zaten çok samimiydi. Neslihan abla <laughs> Herkes çok samimiydi, bayağı ilgilendiler ve hani nasıl desem ki tabii her insan gibi ben ekstra bir korkuyordum. Nasıl desem? Yani midemin kesilmesi gerçeği daha çok korkutuyordu beni ve ondan sonra bu sızma olayları falan, mide sızması falan. Neslihan ablaya, özellikle Neslihan ablaya <laughs> çok yoruldum. Böyle acaba bir şey olur mu falan, şöyle hissediyorum o sızma mıdır falan diye ki Allah razı olsun o kadar katlandınız bana siz de. Hayal ettim, adım attım ve gerçek oldu.